Evet, şimdi Ermenistan ordusunun Azerbaycan topraklarında döşediği mayınların yine sivil can kaybına neden olduğunu söyleyerek devam edelim. Kelbecer bölgesinde mayının patlaması sonucu iki Azerbaycanlı gazeteci hayatını kaybetti. Gazeteciler Kelbecer ilçesine bağlı Susuzluk köyünde görev başındaydı. Mayına basarak yaşamlarını yitirdiler. Patlamada üç kişi de yaralandı. Azerbaycan Televizyon ve Radyo Kurumu olayı Ermeni vandalizminin ve sivillere karşı işlediği suçların yeni bir örneği olarak tanımladı. Ermenistan işgal ettiği Azerbaycan topraklarında çeşitli türde mayınlar ve patlayıcı cihazlar döşedi. Azerbaycan ordusu kurtarılan topraklarda yaklaşık yüz milyon metrekarelik alanda otuz beş binden fazla mayın temizledi. Ama can kaybı artıyor. İkinci Karabağ Savaşı'nı sonlandıran on Kasım iki bin yirmi tarihli ortak bildirinin imzalanmasından bu yana yüz yirmiden fazla Azerbaycanlı sivil mayınlar yüzünden öldü veya yaralandı. Kelbecer'de de yine mayına basmaları nedeniyle üç Azerbaycanlı gazetecinin hayatını kaybettiğini öğrendik.